Çizelgedeki K, L ve M katı maddelerinin aynı sıcaklıktaki kütle ve hacim değerleri verilmiştir. Buna göre K, L ve M maddeleri hakkında ne söylenebilir? Maddelerin aynı olup olmadıklarını anlamak için onların öz kütlelerine bakmalıyız. Biz biliyoruz ki aynı sıcaklıkta öz kütle madde için ayırt edici özelliktir. Öz kütleyi nasıl buluyoruz? Bakınız öz kütle D eşittir kütleyi hacme bölerek buluyoruz. Kütle bölü hacim 40'ı 20'ye böldük. Buradaki öz kütle değerimiz 2 gram santimetre küp. 60'ı 30'a böldük. Buradaki öz kütle değerimiz 2 gram santimetre küp. 40'ı 30'a böldük. Buradaki öz kütle değerimiz 4 bölü 3 gram bölü santimetre küp. Hemen bakıyoruz. K ve L aynı madde olabilir. M farklıdır. Cevabımız C seçeneği olacak. Eşit bölmeli düzlemde özdeş yaylarda ilerleyen X ve Y dalgalarının görünümleri şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre bu dalgaların 1, 2, 3 niceliklerinden hangileri eşit olabilir? Bir olasılık sorusu sevgili gençler. Hemen baktığımız zaman genliklerin eşit olduğunu görebiliyoruz. Bakınız genlik neydi? Denge konumundan olan maksimum uzaklıktı. Buradaki genliğimiz 1 birim. Buradaki genliğimiz de 1 birim. 3 doğru olacağından bakınız A, B ve C seçeneklerini eledik mi? Eledik. Hız. Hız ifademiz arkadaşlar neydi? Yay dalgaları için yayı geren kuvveti yayın birim uzunluktaki kütlesine bölüyoruz. Burada yaylarımız özdeş. Yani bakın buradaki birim uzunluktaki kütle aynı mı? Aynı. Eğer yayı geren kuvvet aynıysa hızlarımız da ne olacak? Eşit olacak. Frekansı da şöyle yazabiliriz. Bakın V eşittir lambda çarpı F. Buradan frekansı çekelim. Frekansımız eşittir. Hızımızı dalga boyuna bölerek bulabiliriz. Dikkat ederseniz burada X'in dalga boyu 4 birim, Y'nin dalga boyu 6 birim. Yani bunların frekanslarının aynı olması için Y yayındaki dalga daha hızlı olmalı ki bu oran birbirine eşit çıkabilsin. Bunu da sağlayabilir miyiz? Sağlayabiliriz. Yaylarımız özdeş ama yayın bakın geren kuvvetler özdeş olmak zorunda değil. Y yayını ben daha çok eğer gerersem ne olacak arkadaşlar? Y'nin dalga boyu büyük ya. O zaman hızı da artar. Yani daha büyük hızlanabilmesi için ona daha büyük bir kuvvet uygulayıp frekanslarını eşit yapabilirim. Yani şunu yapabilirim bakınız. Vx'in lambda x'e oranı Vy'nin lambda y'ye oranını sağlayabilir miyim? Sağlayabilirim. Burada y'nin dalga boyu daha büyük olduğuna göre y'yi daha hızlı olacağı bir ortamda eğer oluşturursam ki bunu da kuvvetle sağlayabilirim. Bu eşitliği sağlayabilir. Dolayısıyla bir de doğru olabilir mi? Olabilir. Cevabımız E seçeneği olacak.
Havasız bir odada odanın ortasına metal iple asılan çok sıcak bir cisim odanın tavanını 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğru olabilir demiş. Dikkat edelim, ipimiz metal ve havasız bir odadayız. İletim yoluyla ısıtabilir miyiz? Evet, ısıtırız. İp metal olduğu için ısı, bakın bu metal ipi kullanarak tavana ulaşır mı? Ulaşır. Yani bir seçeneklerde mutlaka olmalı. Konveksiyon yoluyla ısıtamayız. Çünkü konveksiyon biliyorsunuz sıvı ve gazlarda ısının yayılma yoluydu. Burada bakın havasız bir oda olduğu için konveksiyon yoluyla ısı ne yapamayacak? Yayılamayacak. O zaman 2 olan seçenekleri eledik. Işıma yoluyla ısıtır mı? Evet. Biliyoruz ki sıcak cisimler mutlaka ne yapıyor arkadaşlar? Işıma yapıyorlar. Bu ışıma nedir? Kızılaltı bölgede de olabilir. Tabii ki metalin sıcaklığına bağlı olarak arkadaşlar elektromanyetik ışıma, biz buna radyasyon da diyoruz. Dolayısıyla radyasyon yoluyla enerji odanın tavanına ulaşacağından ısıyı aktarmış olur muyuz? Oluruz. Cevabımız C seçeneği olacak. Şekildeki sürtünmeli KLM yolu boyunca yola paralel sabit F kuvvetinin etkisinde K noktasından harekete başlayan diyor. Yani bakınız ilk hızımız 0. İlk cismi M noktasında da duruyormuş. Hemen bunun da altını çizelim. KL uzunluğu LM uzunluğuna eşit olduğuna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Sürtünme katsayıları yol boyunca sabittir demiş. F kuvveti cisme KL arasında etkeden sürtünme kuvvetinden büyüktür. Doğru. Neden arkadaşlar? Bu cisim başlangıçta duruyor ve harekete başlayabilmesi için bu F kuvvetinin ne olması gerekiyor? Tabii ki buradaki sürtünme kuvvetinden büyük olsun ki harekete başlayabilsin. Yoksa harekete başlayamayız. Birinci öncülümüz doğru mu? Doğru. Cisme LM arasında etkeden sürtünme kuvveti F kuvvetinden büyüktür demiş. Bu da doğru arkadaşlar. Birinci aralıkta F kuvveti sürtünme kuvvetinden büyük olduğu için cisim hızlanacak. Fakat ikinci aralıkta M'de durabilmesi için bu sefer sürtünme kuvvetinin F kuvvetinden büyük olsun ki yavaşlayabilsin, değil mi? O zaman ikinci öncülümüz de doğru mu? Bakınız doğru. Cisme LM arasında etkilenen sürtünme kuvveti KL arasındaki sürtünme kuvvetinden büyüktür demiş. Doğru. Çünkü ne dedik biz? Bakın F sürtünmeden KL arasındaki sürtünmeden büyük dedik. Hemen onu da şöyle göstereyim bakın. F büyüktür F KL arasındaki sürtünme kuvvetinden ve ikinci öncülde de F LM arasındaki sürtünme kuvveti ne olacak? Tabii ki yavaşlayabilmem için F'den büyük olması gerekiyor. Üçüncü öncülümüz doğru oldu. Cevabımız E seçeneği olacak. Eşit kareli bölmeli düzlemde bulunan X ve Y ayna sistemine K, L ve M ışınları şekildeki gibi gönderilmiştir. Bu ışınlardan hangileri her iki aynadan yansıdıktan sonra P noktasından geçer demiş. Önce K'yi arkadaşlar bakın ne yapıyorum? Bakın köşeden geldiği için köşegeni izliyorum. Ve gördüğünüz gibi P ne yaptı? K ışını P noktasından geçti mi? Geçti. Şimdi rengi değiştirerek L'yi deneyelim. Bakınız arkadaşlar doğrultusunu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Buradan arkadaşlar bakınız şu şekilde. Soruda dikkat ediniz. Her iki aynadan dediği için L olmayacak. L tek bir aynadan yansıyarak P'ye geldi. L olan seçenekleri ne yapıyorum? Bakınız eliyorum. Şimdi gelelim M'ye. M için de farklı bir renk alalım. Onun için de pembe alalım. Ve hemen bakın kendi doğrusunu koruyacak şekilde buraya geldim. Buradan bakın buraya gittim. Çok dikkat edin. Bakınız P de ne yapıyor? Yani M ışını da ne yapıyor arkadaşlar? P noktasından geçiyor. Bu durumda cevabımız ne oldu? K ve M, yani D seçeneği olacak. Aynı maddeden yapılmış K, L ve M cisimleri şekildeki konumdayken cisimlerin kendi ağırlıklarına karşı gösterdiği dayanıklılık sırasıyla DK, DL, DM'dir demiş. Buna göre DK, DL ve DM arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Düzgün prizmalar için biz dayanıklılığı arkadaşlar nasıl yazıyoruz? Bakın yükseklikle ters orantılı. Yani yüksekliği küçük olanın dayanıklılığı büyük. Yüksekliği büyük olanın dayanıklılığı küçük olacak. M'nin yüksekliği burada H, yani en küçük olduğundan M'nin dayanıklılığı en büyük olacak. L'nin yüksekliği en büyük olduğundan dayanıklılığı en küçük olacak. Bu durumda cevabımız A seçeneği olacak. İletken X ve Y kürelerinin yükleri Q1 ve Q2, kütleleri M1 ve M2'dir. Yalıtkan iplerde meydana gelen gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T1 ve T2'dir. T1 eşittir T2 olduğuna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye sorumuz sorulmuş. Hemen arkadaşlar X cismini düşünüyorum. Bakın X cismini T1 yukarı doğru çekiyor. T2 aşağı doğru çekiyor ve T1 T2'ye eğer eşitse arkadaşlar bunlar birbirinin etkisini yok edecek. Burada X'in ağırlığı dikkat edin aşağı doğru M1G. O zaman bu nasıl dengede duruyor? Demek ki X ile Y birbirini elektriksel olarak itiyor arkadaşlar. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Elektriksel kuvvetimiz neye eşit arkadaşlar? M1G'ye eşit. Bu da X ve Y birbirini itmesi için tabii ki yüklerin işareti ne olmalı? Aynı olmalı. 3 kesinlikle doğru mu? Doğru. Hemen 3 olmayan seçenekleri ne yapıyoruz? Eliyoruz. Elektriksel kuvveti biz bulurken şunu yapıyoruz arkadaşlar. Coulomb kuvveti. Yükleri çarpıp aradaki uzaklığın karesine bölüyoruz. Burada yüklerin büyüklükleri arasında bir ilişki kuramayız. Burada Q1 ve Q2'nin yükü eşit olabilir. Biri birinden büyük olabilir, küçük olabilir. Hiç fark etmez. Bunların birbirine uyguladıkları kuvvetler etki tepki prensibi gereği ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. İkinci öncülün doğruluğu kesin olmayacak. Bunu eledik. M2 M1'den büyüktür demiş. Sevgili gençler burada elektriksel kuvvetimiz bakın M1G'nin ağırlığına eşit. Ben biliyorum ki bu tür sistemlerde T1 ip gerilmesinin büyüklüğü her zaman neye eşittir arkadaşlar?
Her zaman toplam kütle eşittir. Yani ben burada M1G artı M2G yazabilir miyim? Yazabilirim. T1 T2 eşit olduğuna göre o zaman gelin bir de Y cismine bakalım. Bakınız ne olacak arkadaşlar? T1 T2 eşit olduğuna göre yukarı doğru ne var? Yukarı doğru T2 gerilmesi var. T2 gerilmesi otomatikman M1G artı M2G'ye eşit olacak. Şundan dolayı arkadaşlar. Aşağı doğru ne var? Aşağı doğru M2G var. Bir de elektriksel kuvvetimiz var ki elektriksel kuvvetimizin de büyüklüğü neye eşitti arkadaşlar? M1G'ye eşitti. Bakın onu da buraya yazarsam M1G, gördüğünüz gibi yukarı kuvvetler aşağı kuvvetler eşit oluyor. Ve ben buradan kütlelerle ilgili bir şey söyleyemiyorum. Yani M1 M2'den büyüktür, küçüktür, eşittir diyemiyorum. O yüzden buradaki birinci öncülümüzde kesin değil. Olabilir mi? Olabilir. Ama eşit de olabilir. Hatta küçük de olabilir. Cevabımız B seçeneği olacak.
Yukarıdaki eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Altın element sembolü AU'dur. Doğru. Kobalt element sembolü CO'dur. K ise potasyumdur. İkinci öncül yanlış. Su bileşik formülü H2O'dur. Doğru. Cevabımız 1-3 C seçeneği. Grafikteki bilgilere göre X, Y ve Z maddeleri için verilenlerden hangileri doğrudur? X maddesi, Y maddesi ve Z maddesi. İçerdiği atom sayısı, içerdiği molekül çeşidi. Molekül çeşidi 1, atom sayısı 3 olduğuna göre, molekül sayısı 1 olduğuna göre ve birden fazla atom içerdiğinden dolayı X bileşiktir. Y'ye geldiğimizde içerdiği molekül sayısı 3, atom sayısı 2 olduğuna göre Y'nin karışım olması gerekiyor. Çünkü birden fazla molekül içeriyor. Z'ye geldiğimizde Z bir molekül bir element içeriyor. Yani bir atom içeriyor. Demek ki Z'nin de element olması gerekiyor. X bileşiktir diyor. Doğru. Y karışımdır. Doğru. Çünkü birden fazla molekül içeriyor. Z element molekülüdür. Görüldüğü gibi Z de bir elementtir. Cevabımız 1, 2, 3 A seçeneği.
Yukarıda miktarları belirtilen asit baz tepkimeleri tam verimle gerçekleştiğinde çözeltilerin pH'larının sıralaması aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Tam verim girenlerden en az birinin bitmesidir. Şimdi hidrojen sayısı OH sayısına eşit olması gerektiğinden dolayı potasyum hidroksitin katsayısı 2, H2O'nun katsayısı 1'dir. Buradan 1 mol tepkimeye girerse buradan yarım mol tepkimeye girer. Baz biterken 1 mole 1 mol, asitten 0,5 mol artar. Burada pH 7'den küçüktür. İkinciye geldiğimde H sayısı OH sayısına eşit olduğundan dolayı 1 mole 1 mol tepkimeye girer. Asit de baz da bittiğinden dolayı burada pH 7'ye eşittir. Burada da asitin katsayısı 2'dir. Çünkü hidrojen sayısı OH sayısına eşit olması lazım. Buradan 1 mol tepkimeye girerse katsayısı 1 olandan 0,5 mol tepkimeye girer. Asit biterken bazdan 0,5 mol arttığından dolayı ortam baziktir ve pH 7'den büyüktür. Bu durumda pH değerleri 3 büyük, 2 büyük, 1 olması gerekiyor. Cevabımız E seçeneği. Periyodik sistemin 3. periyodundaki X, Y ve Z elementleri ile ilgili bilgileri veriliyor. Buna göre bu elementlerin atom numaraları arasındaki ilişki yukarıdakilerden hangileri olabilir? Şimdi 3. periyotta bulunuyorlar. X bulunduğu periyodun atom çapı en büyük olan elementtir. Demek ki X'in en solda bulunması gerekiyor. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi Z'nin birinci iyonlaşma enerjisinden büyüktür diyor. Şimdi periyodik cetvelde iyonlaşma enerjisi 1A küçüktür, 3A küçüktür, 2A küçüktür, 4A küçüktür, 6A küçüktür, 5A küçüktür, 7A küçüktür, 8A şeklindedir. Yani şuradaki değişim ve buradaki değişimin sebebi küresel simetri özelliğidir. Yani Y ile Z bu şekilde de bulunuyor olabilirler. Bu şekilde de bulunuyor olabilirler. Demek ki Y büyük, Z büyük, X de olabilir. Z büyük, Y büyük, X de olabilir atom numaraları. Cevabımız 1, 2, C seçeneği. Demir, nikel ve kobalt elementleri mıknatıs tarafından çekilebilmektedir. Buna göre aşağıdaki karışımlardan hangisi mıknatıs yardımıyla ayrılabilir? Şimdi heterojen karışım demek demir ile Alüminyumun şöyle toz halinde bulunması demektir. Ve toz halinde bulunduklarından dolayı mıknatısı şöyle yaklaştırıp yaklaştırıp uzaklaştırdığımızda ve şu karışımı da elimizle karıştırdığımızda demir mıknatıs tarafından çekilir ve ayrıştırma yapılır. Magnezyum ve çinko ikisini de mıknatıs çekmiyor. Yine nikel ve kobalt ikisini de mıknatıs çekiyor. Dikkat edilirse ne oluşmuş? Alaşım oluşmuş. Alaşım oluştuğundan dolayı bunlar eritilerek birbirine karıştırılmıştır ve eritilerek birbirine karıştırıldığından dolayı mıknatıs ile birbirinden ayrışmazlar. Yine demir ve nikel homojen karışımı dediğinden dolayı yine demirle nikel eritilerek birbirine karıştırıldığından dolayı mıknatıs bunları ayıramaz. Cevabımız A seçeneği. X, Y ve Z alkali metallerinin flor ile oluşturduğu XF, YF ve ZF bileşiklerinin iyonik karakterleri arasındaki ilişki şeklindedir. Buna göre X, Y ve Z elementlerinin oda koşullarındaki erime noktalarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Aradaki elektronegatiflik farkı arttıkça iyonik karakter artar. Aynı grupta ki bunlar alkali metallermiş, aşağı doğru inildikçe metalik karakter arttığından dolayı iyonik karakter artar. Demek ki Y, Z ve X şeklinde olmaları gerekir aynı grupta dizilimin. Aynı grupta yukarı doğru çıkıldıkça metallerde erime noktası artar. Demek ki erime noktası Z, X, Z ve Y şeklinde olması gerekiyor. Cevabımız D seçeneği. Niceliklerinden hangileri sıvının hem buhar basıncını hem de buharlaşma hızını etkiler? Açık hava basıncı yani atmosfer basıncı buhar basıncını etkilemez. Sıcaklık ve moleküller arası etkileşim gücü hem buhar basıncını hem de buharlaşma hızını etkiler. Cevabımız 2, 3, E seçeneği.
Enzimatik bir tepkimenin T1'den sonra hızında arkadaşlar grafikte verilen bir azalmanın gerçekleşebilmesi için bir olumsuzluğa ihtiyaç vardır. Bu arkadaşlar pH'ın düşmesiyle ya da sıcaklığın optimum üzerine çıkmasıyla sağlanabilir ya da görülebilir. Çünkü bu iki değişiklik enzimin yapısını denatüre ederek tepkimenin yavaşlamasına sebep olabilir. Ama aktivatör eklenirse arkadaşlar tepkime yavaşlamaz, aksine hızlanır. Çünkü aktivatörler enzimlerin çalışma hızını artırırlar. Bu yüzden cevap D seçeneğidir.
Verilen görseldeki X'in geçiş yöntemi basit difüzyondur. Arkadaşlar Y'nin geçiş yöntemi ise kolaylaştırılmış difüzyondur. Gördüğünüz gibi madde ikisinde de çoktan aza geçmektedir. Birinde hücre zarının fosfolipid tabakası, diğerinde ise bir proteinin yardımıyla geçiş kolaylaştırılmaktadır. Arkadaşlar burada geçişi verilen ve kolaylaştırılmış difüzyonla basit difüzyonda geçen maddenin mutlaka hücre zarından geçebilecek küçüklükte olması gerekir. Dolayısıyla örnek olarak proteini, enzimi ya da glikojeni veremeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cevap B seçeneğidir. Olgun al yuvarları çekirdeksiz olan omurgalar içerisinde sadece memelilerdir. Fakat bununla birlikte omurgalı hayvanların tamamında boşaltım organı olarak böbreğe, embriyonik dönemde de arkadaşlar solungaç yarıklarına rastlanır. Dolayısıyla bize ortak olanlar sorulduğu için cevap C seçeneğidir. Y olayı arkadaşlar glikozdan selülozun sentezidir. Ribozom organelinde gerçekleşmez. Bu Golgi'de gerçekleşir. X, Y, Z olayları bitki hücrelerine aynı anda gerçekleşebilir. Bitki hücreleri nişasta sentezleyebilir, selüloz sentezleyebilir ya da karbondioksit ve suyu birleştirerek fotosentezle glikoz üretebilirler. Bu üç olay içinde ATP harcanır. Çünkü bunların arkadaşlar üçü de anabolik tepkimelerdir. Dolayısıyla 2 ile 3 doğru olduğu için cevap E seçeneğidir. Annede babada görülmeyen bir özellik eğer bir çocukta meydana geliyor ise bu özellik baskın olamaz. Çünkü annede babada kendini göstermeyen bir gen çocukta ortaya çıkamaz normal şartlar altında. Bununla birlikte X'e bağlı çekinik bir özelliğin kalıtımı da olamaz. Çünkü kızın hasta olabilmesi için babanın da hasta olması gerekir. Gördüğünüz gibi babası sağlıklı. Dolayısıyla arkadaşlar verilen özellik ancak otozomal çekinik olabilir. Bu yüzden cevap A seçeneğidir. Kromozomlar çift sıra ancak mayozun arkadaşlar metafaz 1 evresinde dizilebilir. Eğer bir hücre mayoz geçiriyorsa mutlaka diploid olmak zorundadır. Bu evreden sonra homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitler arasında gen alışverişi olmaz. Gen alışverişi arkadaşlar crossing over'la ifade edilir ve bu profaz 1'de yani metafaz 1'den önceki bir evrede gerçekleştiği için cevap C seçeneğidir.